Herkese merhabalar. Dileğin Elinden mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün kıymalı lazanya yapacağım. Sizlere de fikir olur inşallah. Ben kıymamı yıkadım, hazırladım. Soğanımı da soydum. Şimdi ocağımın altında yaktım. Kıymamı kavuracağım. Ben kıymayı kavurmadan önce biraz suyla haşlıyorum. O kıyma kokusunu sevmediğim için, biliyorum lazanya fırına girecek ama yine de birazcık su verip haşlamak istiyorum. Yarım çay bardağı kadar olacak şekilde suyunu veriyorum. İlk haşlayacağım. Sonra buhar gittikten sonra yağsını vereceğim. Çok da yağ koymayacağım çünkü kıymam zaten yağlı. Soğanını, sarımsağını, salçasını, domatesini ilave edeceğim. Aşama aşama birlikte göreceğiz. Kıymam suyunda haşlanırken ben de bir yandan soğanlarımı küp küp doğrayacağım, hazırlayacağım. Evet, bu sayeden sonra kapağını açık bırakıyorum. Suyu gidene kadar. Altını ben hızlıya almıştım. Şimdi normale aldım. Dediğim gibi kıymam yağlı olduğu için belki de hiç yağ koymam. Belki bir kaşık koyarım, koyarsam durumuna bağlı. Sarımsak koyacağım bir diş. Şurası dibi, atıyorum onu. Başta söyledim mi hatırlamıyorum ama kıymam dört yüz gram olacak şekilde. Az yağlı kıyma. Ne kadar da az yağlı olsa kıymada yağ oluyor. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum. Dediğim gibi yağ gerekirse soğanları kavururken bir yemek kaşığı falan atmayı düşünüyorum. Ama sanmıyorum. Soğanlarımla birlikte şimdi kavuracağım. Kıymam suyunu çekti gitti, yani suyu hiç kalmadı. Şu anda kendi yağsıyla kavruluyor, soğanlarımla. Hemen sarımsağımı da ezeceğim üzerine. Ben biraz yağ eklemek istiyorum. Dediğim gibi bir yemek kaşığı yetecek sanki. Sıvı yağ.
Çünkü salçasını da şimdi koyacağım. O da kavrulsun. Evet, salçamı da koyacağım. Ama galiba bir kaşık yağ daha eklemek zorundayım. Çünkü istiyor. Demek ki kıymam o kadar da yağlı değilmiş. Hemen bir kaşık daha ekledim. Evet, ben salçamı koydum. Şimdi kıymayla birlikte kavuracağım salçamı. Salçamı kokusu çıktıktan sonra benim böyle hazır domates konservam var. Ve onu koyacağım içine. Bir bardak da sıcak su koyacağım üzerine. Evet, dediğim gibi şimdi dört yüz grama yakın burada hazır sosum var. Domates. Onu döküyorum. Sosunu koymuştum. Şu anda kaynıyor. Üzerine bir su bardağı, yarım su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Sosum sulu olsun ki lazanyam da kuru olsun istemiyorum. Ve ben buna domates koyduğum için domates sosu, domates salçası, bir tane kesme şeker atıyorum. O ekşiliği gitsin istiyorum. Evet. Şimdi baharatlarımı ekliyorum, kısıyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Herkesin damak zevkine göre ister fazla, fazla atarsınız, ister az atarsınız. O size kalmış. Bir çay kaşığı karabiber ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da yedi türlü. Sosum kaynadı. Tuzunu, baharatlarını hepsini attım. Bu tamam. Bu ocakta altı kapalı şekilde hazır bir şekilde dursun sıcaklığında. Ben şimdi beşamel sosumu yapmak istiyorum. Bana gereken iki yemek kaşığı tereyağı.
Ve iki yemek kaşığı un. iki yemek kaşığı unumu da bırakıyorum. iki kaşık tereyağımın üzerine. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra yaklaşık üç su bardağı alır diye düşünüyorum. Sütünü ekleyeceğim. Ben beşamelimin de ım, sulu olmasını istiyorum. Ki lazanyam kuru olmasın. Ay, atladı, şuraya sileyim. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Benimki on dörde kadar gidiyor. Onu alacağım şu anda. Ve karıştırıyorum. Bir yandan da sütümü hazırlıyorum. Birazcık daha altını kısacağım. beşe indiriyorum. Hatta dört oldu. O da iyi. Evet, gördüğünüz gibi güzelce ne kavruldu yağımla unum. Şimdi sütünü veriyorum. Altını tekrar yükseğe alıyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. Ben bir bardak daha sütünü ekleyeceğim. Eğer ki katı olursa bir bardak daha koymayı düşünüyorum. Ki ister diye zannediyorum. Bakacağız. Evet, beşamel sosum şu ana kadar çok güzel gidiyor. Katılaşmaya başladı iki bardak süte rağmen. Üçüncü bardağımı dediğim gibi hazırlıyorum. Onu da ilave edeceğim. Ediyorum. Evet. Sosum da hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu kıvamı. Akışkanlığı böyle olması lazım ki lazanyada kurulu bir tat olmasın. Beşamel sosum da kaynıyor. Ona da tuz ekleyeceğim ama fazla değil. Çünkü sosuna tuz koymuştum zaten, biliyorsunuz. Yarım tatlı kaşığı ilave ediyorum. Ve ben muskat cevizi bilenler bilir. Onun tozu var bende hazır. Ondan da bir çay kaşığı koyacağım.
Ve altını kapatıyorum. Size onun da akışkanlığını göstermek istiyorum. Hiç ne pötürlenme oldu ne dibi tuttu, hiçbir şey. Muhallebi gibi oldu. Aynen bu şekilde olduğu zaman lazanyanızda kuruluk olmuyor. Çok güzel oluyor. Çünkü benim lazanya yapraklarım kaynamayacak zaten. Benimkiler şundan göstereyim size. Şu markadan kullanıyorum. Bunları kaynatmaya gerek yok. O yüzden malzemelerim de sıvı olursa daha güzel oluyor. Tavsiye ederim. Bunu kenara alıyorum. Evet, malzemeleriniz hazırsa hemen yapın. Ben e, üzerine domates koyacağım. Onu keserken bile hemen beşamel sosum kabuk tutmaya başladı. Çok güzel oldu kıvamı. Şimdi başlıyorum. Ben altına da beşamel sosu koyuyorum. Daha güzel oluyor. Ve tekrar diziyorum. Belki size susu sulu gelebilir ama piştikten sonra da göstereceğim. Çok güzel oluyor. Dediğim gibi benim hamurlarım çiğden koyulduğu için o yüzden hiçbir sorun olmuyor. Hatta çok güzel oluyor.
Bunu artık son kat yapmayı düşünüyorum. Böyle kenarlarını dizdiğim zaman ortası daha rahat oluyor. Onu fark ettim. Tamam, bu son kata da kalan beşamelimi dökeceğim. Ben en son kata kıyma koymuyorum. Kıyma koymuyorum ama domates kesiyorum. Kabuklarından ayırıyorum. Küçük küçük küp halinde domates. Onu bırakıyorum. Ki peynir piştiği zaman yine üzerinde kurumasın diye. Yani bu lazanya bayağı bir yaş oluyor. Güzel oluyor. İkinci günü kalsa bile çok güzel oluyor. Birazcık hemen üzerine tuz ekliyorum. İki tane doğradım ben. Bakacağım ne kadar gerekirse o kadar koyacağım. Suyunu almıyorum. Evet, hepsini aldı. Peynirimizi ekleyeceğim. Ama ben bunu şimdi fırına vermeyeceğim. Akşama iftara, çocuklar da okulda yediği için onlar da geldiğinde yemezler. İftara yapacağım dediğim gibi. O zaman da inşallah çekersem çekerim. Ki çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de telefonum yine bana hainlik yaparsa çekemezsem resim koyarım. İçimden de göstereyim ne kadar arttı. Fazla bir şey artmadı. Yani ben bundan yine bir şey yaparım. Ya çorbaya koyarım ya bir sahura melemen gibi bir şey yaparım.
Tekrardan merhaba. Benim lazanyam pişti. Şu anda fırından çıkardım. Fırından çıkardıktan sonra bir on dakika falan bekleyin çünkü çok sıcak oluyor. Hem de kendini çekmiş olur. Keserken daha rahat olur. Kesildikten sonra tabağa koyduğumda da sizlere tekrar paylaşacağım. Evet, ben şu anda kesiyorum. Gördüğünüz gibi altından suyu çıktı. Yani kuru lazanya olmadı dediğim gibi. İşte bunu kastettim. Bakın. Ne kadar güzel. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenirseniz, bakarsanız bir yorum, bir like atmayı bana unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hemen şöyle servis tabağıma alırken de göstermek istiyorum. Hem katlarına bakalım, hem kıvamına bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuzdur inşallah. Sulu sulu. Deneyenlere afiyet olsun. Dediğim gibi bir like, bir yorum, bir beğeninizi bekliyorum. Küçük kanalım büyüsün istiyorum ki sizlerle daha çok fazla şeyler paylaşabileyim inşallah. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.